Maşallah atletik bir çocuksun.
Teşekkür ederim abi.
Yaşın kaç?
17 abi yaşım.
Kaşar peyniri yiyor musun?
Abi vallahi kaşar peyniri yiyemiyoruz. Her şeye zam gelmiş. Kaşar peyniri zor alıyoruz yani.
Sana 4 dilim 60 gram bir kaşar vereceğim, al. Kaç paradır?
Kaç paradır? Nereden baksan bir 25-30 lirası vardır.
30 lira. Aferin, iyi bildin.
30 lira.
Peki bir genç olarak nasıl besleniyorsun? Beslenmende eksiklik
Abi vallahi ben spor yapıyorum. Benim proteinli şeyler yemem lazım. Mesela tavuk pilav yemem lazım. Olmuş tavuk pilav burada kaç para?
Evet.
Yiyemiyoruz yani. Ben spor yaptığım halde makarnayla gelişmeye çalışıyorum yani abi. Aynen.
Makarnayla diyorsun bu işleri. Peki gençliğin durumu nasıl? Cebinde kaç para harçlık var?
Abi gel göstereyim sana, cebimde 1 lira para yok.
Göster.
Bak burada ben broşür dağıtıyorum abi insanlara.
Broşür dağıtıyorsun. Vay canımın içi benim ya.
Aynen. İnfoculuk yapıyorum.
Cebini de göster bakalım.
Gösterelim abi gel.
Aman Allah'ım.
Cüzdanımız nerede?
Cepler boş.
Cepler boş.
Evet. Broşür dağıtıp kaç para kazanıyorsun günde?
Bizde para yok. Bak 20 lira param var abi cebimde.
20 lira büyük para, 20 lira.
20 lira, 20 lira çok büyük para aynen.
Oo. Broşür dağıtıp kaç para kazanıyorsun?
Abi vallahi ne kadar kazanıyorum? İşte 100 lira veriyorlar bana günlük.
Evet.
Her yukarı çıkarttığım bir kişi için de 20 lira prim alıyorum.
Ha, anladım.
Aynen.
Bir ara beni çağırsan ben numaradan çıkarım yukarıya.
<laughs> Olur abi.
Üç arkadaş geliriz bizim ek.
Aynen.
Tamam.
60 lira para.
Ama hayırlı yollarda yiyeceksin bu parayı.
Tabii ki de abi, bizim harama gözümüz yok.
Tamam, sana güveniyorum, kendine iyi bak.
Siz de abi.
Eyvallah.